Ama yerimiz iyi değil. Ben onu söyleyeyim sana.
Daha güzel yerler bulacağız.
Kötü yere düştük. Denizi çok güzel. Olağanüstü. Çıkası gelmiyor adamın. Ama onlar yol gelip sen 1000 kilometre yol geliyorsun, denizi göremiyorsun.
Karavan için ayrılan yer çok az.
Var mı böyle bir şey? Bir de karavanla geliyorsun yani.
Deniz kenarında yürümek için 300 metre yürüyoruz mu aşağı yukarı?
İşte yok canım 100 metre anca.
Ortasını bulalım, 200 diyelim.
Yok. 100 metre burası. 100, 100, 100, 120 yani.
Denize çok uzak olması problem değil de karavan için ayrılan yer çok az.
İşte
Genelde çadır üzerine.
sıkışık sıkışık.
Sıkışık yani, göt göte.
Yani sıkışık. Adam şimdi 100 birimlik kapasiteyi 5 misli kapasite basmış ya. Bir de günlük birlikçiler geliyor buraya.
Günübirlikçiler de var.
Abo ya şöyle denizin içinden gidip de ileriye gitmek zorundasın. Geçemiyorum ya.
Evet evet, karavanı zor soktuk canım yoldan.
Ha, o var ya bariyer bariyer. Bariyeri geçmeden yüzme şansın yok. Orada da sıkışmış millet. Ama deniz çok güzel.
Denizi çok güzel canım.
Muhteşem yani. Olağanüstü. Bir cennet yani. Adamın çıkası gelmiyor. Evet yani şöyle düşündüm. Hakikaten bedava bir tatil bu yani. Düşün.
Günlük 250 liraya.
Günlük 250 liraya, tamam mı? Sadece toprak bastı parası veriyorsun. Adamın elektriğini kullanıyorsun.
Suyunu kullanıyor.
Tuvaletini kullanıyorsun. Suyunu kullanıyorsun. Çöp hizmeti var. Efendim.
İlaçlama var.
İlaçlama var.
Sivrisinek ısırmadı.
Bulaşık hizmeti veriyor. Bak burada şıkır şıkır herkes bulaşık. Terbiyesi temiz yani. Su bol.
Şahsen benim cildim tenim tatlıdır. Sivrisinekler sever yani beni, ısırırlar.
Evet.
Ama beni burada hiç sivrisinek ısırmadı.
Yok. Beni
Düzenli düzenli ilaçlama yapıyorlar.
de aynı şekilde ben de rahat ettim yani. Günde ilaçlama yaptılar. O yönden iyi. Sadece mevsim kötü yani. Buraya Eylül'de geleceğim kardeşim. Ya Haziran ya Eylül.
Buraya bir de böyle ha katrancı koyu varmış. Hemen girelim, çadır kuralım, kamp kuralım olayı olmuyor. Kapıda hadi sana güle güle diyorlar. Yani fark ettin mi dün? Gelmeyin, gelmeyin diye bize el salladı.
Gelmeyin dedi, tamam.
Gelmeyin dedi.
E canım gelip de nereye sığacak? Ondan sonra düşün ha.
Nisan'da rezervasyon yaptırdım ben.
Ama iyi, her şeye rağmen güzel ya. Dört dörtlük her şey olacak değil. Ama en ucuz tatil. Bedava ya. Evde de yiyin.
Evet. Bir de burada evde yüzüne bakmadığın bazı yiyecekler burada nimet oluyor.
Evet. Burada nimet oluyor, evet.
Biz de burada hiçbir şey ziyan etmedik ama amca ya. Ben de birazcık öğrendim bu işleri.
Ya niye ziyan edeceksin abi? Esrafa gerek yok. Bizim tek eksiğimiz karpuz almadık işte.
Evet, karpuz ihtiyacı hissediyorum.
Durmadık ki yolda. Hele bir varak, hele bir varak. Yerleşecek. Bundan sonra alışverişe çıkarıp dedim.
Ne oldu? Fethiye'ye 25 kilometre mesafe var şimdi. 25 git, 25 gel. Bir karpuz almak için oluyor gidilir mi?
Ben bir tadına baktım da birazcık daha soğuyabilir.
Vay anasını ya. Güzel. Kafa dinleme yeri tam. Şimdi mesela biz arabayı otopark yerinden yerini bulamadığımız için onun korkusuyla arabayı çıkartamıyoruz.
Evet.
Yani yoksa niye gün içinde çıkar gideriz, Fethiye'yi gezeriz bilmem. Onu bunu alırız yani. Ama arabanın yeri iyi şimdi. Orada da eşyamız var.
Var.
Oraya he yani ama başarılı.
Uzağa bırakmak istemiyorsun ya.
Her şeye rağmen güzel.
Osman'a tavsiye eder misin gelsin?
Ama herkese tavsiye ederim canım yani. Lan nereden buldun Fethiye'yi sen bak?
Burası benim bayağıdır aklımdaydı.
Didim de var. Didim daha yakın. Didim de çok güzel. Aynı böyle bir orada kamp var böyle. Biz kaç sene önce gittik ya Didim'e? 87 miydi? 88 miydi ne? Didim'e gittik biz. O zaman böyle bir kamp vardı. Çok güzeldi yani. Bizde benim de bir minibüs vardı. Böyle Didim'den girdik, Akçay'dan çıktık o zaman yani. Üç arkadaş. Arabayı şeye çevirdik. O zaman kimse yok. Bomboş her taraf. Tatilde bilen yok. Ben bile işte yeni öğreniyoruz o zaman. Yani her şeyi yeni yetiştik işte filan.
Evet.
Çok güzel bir yer. Çok güzel ya. Hiç buraya gelmeye gerek yok. Aynı coğrafyayı paylaşıyorsan arabanı taşımak zor kardeşim. Bak ben senin bu karnımı sıka sıka geldim yani. Kolay değil yani.
Çok uzağa gitme diyorsun.
Karavan. Ne yapıyorsun kuzağı? Ne gereği var Allah aşkına ya.